Permütasyon konusuna devam ediyoruz. Permütasyon yani sıralama şu şekilde tanımlayabiliriz. N ve R sayma sayısı R N'den küçük veya eşit olmak üzere N elemanlı bir kümenin R elemanlı sıralı R'lerine bu kümenin R'li permütasyonları denir. Yani N elemanlı bir kümenin R elemanlı sıralanışlarının her birine say-, sıralanışlarının sayısına biz N'in R'li permütasyonları diyoruz. Burada N elemanlı bir kümenin R'li permütasyonlarının sayısı bulunurken permütasyon N'in R'lisi N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel kadardır. Burada permütasyon hesaplamanın pratik bir kuralı var. Mesela permütasyon dördün ikilisi dersek bunda şunu yapıyoruz. Bakın açıklamasını yapmışız. R tane çarpan. Burada R yerine iki geldiğine göre dört çarpı üç şeklinde, yani eşittir on iki olacaktır diyoruz. R'si iki olduğu için iki eleman, iki tane çarpan dört çarpı üç şeklinde yazıyoruz. Mesela permütasyon beşin üçlüsü deseydim ben üç tane gidecektik. beş çarpı dört çarpı üç şeklinde. Bu da dört kere beş yirmi, yirmi, kırk, altmış şeklinde ne yapılabilirdi? Hesaplanabilir diyoruz. Burada üstüne tekrar durmamız gereken, üstünden tekrar geçmemiz gereken bir nokta var. Biz permütasyon hesaplarken aslında neyi hesaplamış oluyoruz? Elemanların kaç farklı şekilde sıralanabileceğini hesaplıyoruz. Permütasyonu daha iyi anlayabilmek için şöyle bir örnek verelim. Mesela A kümesinin elemanları A, B, C olmak üzere bu kümenin ikili permütasyonlarını bulalım. Mesela birisi A, B iken diğeri A, C, B, A, B, C, C, A ve C, B şeklinde üç elemanlı bir kümenin A, B, C şeklinde elemanları olan üç elemanlı A kümesinin ikili sıralanışlarını bulmuş oluyoruz. Burada A, B'yi aldığımda B, A'yı da alıyorum, bakın dikkat edin. Çünkü sıralama olduğu için burada A birinci eleman, burada ise B birinci eleman. A, B ve B, A birbirinden farklı sıralanışa sahip olmuş oluyor. Demek ki permütasyon üçün ikilisi, üç elemanlı bir kümenin ikili sıralanışlarının sayısı üç faktöriyel bölü üç eksi iki faktöriyelden altı tanedir diyoruz. Bir örnek çözecek olursak, permütasyon n'in ikilisi artı iki çarpı permütasyon n'in birlisi eşittir n artı otuz altı olduğuna göre n kaçtır demiş. Permütasyon n'in ikilisi n faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel olacaktır. Artı iki çarpı permütasyon n'in birlisi n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel olacaktır. Eşittir n artı otuz altıya eşitmiş. Buradan n faktöriyel ve n eksi iki faktöriyeli arasında sadeleştirme yapacak olursak n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel şeklinde açabiliriz.
Artı iki çarpı n faktöriyeli de n eksi bir faktöriyele benzetmek için n çarpı n eksi bir faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel diyebiliriz. Eşittir n artı otuz altıymış. N eksi iki faktöriyeller sadeleşir. N eksi bir faktöriyeller sadeleşir. Buradan n kare eksi n artı iki tane n eşittir n artı otuz altı eşitliğini elde etmiş oluruz. Yani n kare eşittir otuz altı olarak bulunur. N'in değeri de buradan altı olarak bulunur. Bir diğer sorumuz permütasyon n'in birlisi artı permütasyon n'in ikilisi eşittir üç çarpı permütasyon dördün ikilisi. Buradan n'in ne olduğu soruluyor. Permütasyon n'in birlisi n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyeldi. Permütasyon n'in ikilisi n faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyeldir. Eşittir üç çarpı permütasyon dördün ikilisi dört faktöriyel bölü dört eksi iki faktöriyeldir. İkisini sadeleştirecek olursanız n kalacaktır. Artı n faktöriyel ile n eksi iki faktöriyeli sadeleştirecek olursanız n çarpı n eksi bir kalacaktır. Eşittir üç çarpı dört faktöriyel bölü iki faktöriyelden on iki olduğunu görürsünüz. Buradan n artı n kare eksi n eşittir otuz altı olarak bulunur. N'ler gider. Yine n kare eşittir otuz altıdan n'in değeri altıdır diyoruz. Bir diğer sorumuzda ise A kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde verilmiş. Bu kümenin üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde altı bulunmaz diyor. altının olmasını istemediğime göre altıyı atıyorum kümenin içerisinden. Geriye kalan beş elemandan üçlü permütasyonlar, yani üçlü sıralanışlar bulacağım. O halde permütasyon beşin üçlüsü diyebilirim. beş tane eleman arasından üç tanesini farklı şekilde sıralamış olacağım. üç tane gideceğiz. beş çarpı dört çarpı üç şeklinde. Bu da ne olacaktır? altmış olarak karşımıza çıkacaktır. Veya şöyle de düşünebiliriz. bir, iki, üç eleman sıralayacağız. Birinci çizgiye beş elemanın da gelme ihtimali var. Bir tanesini buraya yazdık. İkinci çizgiye kalan dört elemandan herhangi biri gelecek. Üçüncü çizgiye ise kalan üç elemandan herhangi biri gelecek. Yani buradan da altmış sonucunu rahatlıkla bulabiliriz. Bir diğer soruda ise beş kişi bir taksiye ikisi önde üçü arkada oturmak koşulu ile kaç farklı türde binebilir diyor. Buradaki tabi oturuşlardaki yer değiştirmelerde farklı bir diziliş sayılacaktır diyor. Bunu şöyle düşünebiliriz. Önce iki kişilik yere bu beş kişi arasından iki kişiyi oturtalım. Yani permütasyon beşin ikilisi diyelim.
Sadece ikisini sıralamış olalım. Bu iki kişilik koltuğa oturmuş olsun bunlar. Çarpı kalan üç kişiyi de kalan üç kişilik koltuğa sıralamış olalım. Permütasyon üçün üçlüsü olmuş olur. Bu da eşittir. Permütasyon beşin ikilisi R'miz iki olduğu için iki tane gideceğiz. beş çarpı dört olacak. Çarpı permütasyon üçün üçlüsünde de R'miz üç olduğu için üç çarpı iki çarpı bir şeklinde üç tane gideceğiz. Yani buradan beş faktöriyel yani yüz yirmiye eşit olmuş olur. Veya şöyle de düşünebiliriz. iki kişilik önde, üç kişilik de arkada koltuğumuz var. Birinci koltuğa, iki kişilik olan koltuklardan birincisine beş kişinin oturma ihtimali var. Bir kişi buraya oturdu. İkinci koltuğa kalan dört kişiden herhangi biri oturacak. üç kişilik koltuklardan birincisine kalan üç kişiden herhangi biri oturacak. İki, e, ikincisine kalan iki kişiden herhangi biri oturacak. Ve üçüncü koltuğun koltuğa da son kalan kişi oturacak. Bu durumları çarpacak olursak beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yine sonucun yüz yirmi olduğunu görürüz. beş kişi yan yana duran üç sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir diye soruyor sorumuzda. Burada üç tane sandalyemiz var. beş kişi var. Birinci sandalyeye beş kişinin de oturma şansı var. Yani birinci sandalye için beş farklı durum var. Bir kişi oturdu buraya. O halde ikinci sandalyeye dört farklı durum kaldı. dört kişi kaldığı için dört farklı kişinin oturma şansı var. Bir kişi de buraya oturdu. Son kalan sandalyeye de üç farklı kişiden birisi oturacak. Yani üç durum olmuş olacak. Bu da beş çarpı dört çarpı üçten altmış farklı şekilde bu oturuş gerçekleşebilir diyoruz. üç kişi yan yana duran beş sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir diye soruyor bu sorumuzda da. Burada da şöyle düşünmek lazım. üç kişiden birinci kişinin beş sandalyede boş olduğu için beş farklı seçeneği var. Ve bu beş farklı seçenekten, yani beş sandalyeden birine oturduğu zaman ikinci kişiye dört farklı seçenek kalıyor. Yani dört tane sandalyemiz boş olduğu için ikinci kişinin dört sandalyeden herhangi birine oturma şansı var. Geriye kalan son kişinin ise geriye kalan üç tane boş sandalyeden herhangi birine oturma şansı olmuş oluyor. O halde beş çarpı dört çarpı üçten bu da altmış farklı şekilde gerçekleşir diyoruz. Bu sorumuzda ise beş farklı mektup zarfı üç posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir diye soruyor. Burada şunu düşünelim. Elinizdeki mektuplardan birini aldığınızda bunu üç posta kutusundan herhangi birine atma şansınız var. Yani birinci mektup için üç farklı seçeneğiniz var. Birinci mektubu attık. İkinci mektubu elimize alıyoruz. Yine karşımızda üç tane posta kutusu olduğu için yine üç farklı seçeneğimiz var. Üçüncü mektup için yine üç farklı seçenek. Dördüncü mektup için yine üç farklı seçenek ve son mektubumuz için yine üç farklı seçeneğimiz olacak. Yani bu işlemimizin sonucu üç üzeri beş olarak bulunur diyoruz.
Bir diğer sorumuzda ise üç farklı mektup zarfı beş posta kutusuna kaç farklı şekilde atılır diye düşünüyor, sormuş bize. Burada da yine elinize birinci mektubunuzu aldığınızda karşınızda içine atabileceğiniz beş tane posta kutusu var. Yani birinci mektup için beş farklı seçeneğiniz var. Çarpı. İkinci mektup için yine beş posta kutusu, yani beş farklı seçenek. Üçüncü mektup için yine beş farklı seçenek karşınıza çıkıyor. Buradan beşin küpü kadar farklı şekilde bu posta kutusuna bu mektuplar atılabilir. Her biri birbirinden farklı beş matematik, üç fizik, iki kimya kitabı bir rafa dizilecektir. Kaç farklı şekilde dizilebilir diye sormuş A şıkkında. Şimdi bu A şıkkında hiçbir şart koşmadığı için elinizdeki bütün bulunan elemanları dizeceksiniz. Kaç tane elemanımız var? beş matematik, üç fizik, iki kimyadan on tane elemanımız var. Yani permütasyon onun onlusu diye düşünebiliriz bunu. Buradan direkt bu on faktöriyel olarak karşımıza çıkar. Burada şunu hatırlatmada da fayda var. Mesela beş matematik kitabı beşini de dizeceksek beş faktöriyel kadar dizilir. üç fizik kitabı üçünü de dizeceksek üç faktöriyel kadar dizilir. Elimizde on tane kitap varsa on faktöriyel kadar farklı diziliş elde edilmiş olur. B şıkkında ise aynı branşın kitapları daima yan yana bulunmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilir diye sormuş. Şimdi şu görmüş olduğunuz beş çizgi matematik kitabını temsil etsin. Şu görmüş olduklarınız fizik kitaplarını temsil etsin. Bunlar da kimya kitabını temsil etsin. Yan yana bulunması isteniyorsa yan yana bulunmasını istediğiniz elemanları birbirine bağlayacaksınız. Bağladık matematikleri, fizikleri bağladık, kimyaları bağladık. Şu anda elinizde bir, iki, üç tane kitap var. Bu üç kitap üç faktöriyel farklı şekilde rafa sıralanır. Bu işlemi yaptıktan sonra bağladıklarınızın kendi arasında sıralanmasını düşünüyorsunuz. Mesela beş matematik kitabı kendi içerisinde beş faktöriyel kadar sıralanır. üç tane fizik kitabı kendi içerisinde üç faktöriyel kadar sıralanır. iki tane kimya kitabı da kendi içerisinde iki faktöriyel kadar sıralanır diyoruz. C şıkkına gelince üç fizik kitabı yan yana gelmemek şartıyla kaç farklı şekilde sıralanır diyor. Burada olmasını istemediğimiz durumu tüm durumdan çıkartma yoluna gideceğiz. Önce olmasını istemediğimiz durumu hesaplayalım. üç tane fizik kitabını birbirine bağlıyoruz. beş, bir, iki. O halde elimizde şu anda kaç kitap var? beş matematik, iki de kimya yedi. Bir tane de bağladığımız fizik kitapları var sekiz. Yani bunların sıralanışı sekiz faktöriyel kadardır. Bir de fizikler kendi içerisinde üç faktöriyel kadar sıralanacaktır. Burada ne oldu? Fizikler yan yana gelmiş oldu. Tüm durum on faktöriyeldi. Bunun içerisinden fiziklerin yan yana olduğu sekiz faktöriyel çarpı üç faktöriyeli çıkartırsak fiziklerin yan yana olmadığı durumları elde etmiş oluruz.
Bu sorumuzda beş erkek üç kız öğrenci herhangi iki kız öğrenci yan yana gelmeyecek şekilde tek sıra halinde kaç farklı şekilde sıralanır diye soruyor bize. Bu tip sorularda öncelikle erkeklerin kaç farklı şekilde sıralandığını bulalım. bir, iki, üç, dört ve beş tane erkek var. beş tane erkek beş faktöriyel kadar kendi arasında sıralanacaktır. Daha sonra kızların gelebileceği yerleri işaretleyelim. İki kızın yan yana gelmesini istemiyorsanız kızların gelebileceği yerler bir, iki, üç, dört, beş, altı tane noktadan oluşan bu görmüş olduğunuz yerlerdir. O halde üç kızdan birincisinin bu altı noktadan herhangi birine sıra, sıraya geçmesi şansına sahip. Yani birinci kız bu altı noktadan herhangi birine gidecektir. Bu da altı durum demektir. İkincisi için beş tane yerimiz kaldı. O halde çarpı beş diyoruz. Üçüncü kız için de kalan dört yerden herhangi birine yerleşmiş oluyor. Demek ki bu işlemin sonucu beş faktöriyel çarpı yüz yirmi şeklinde ne yapar? Gerçekleşir diyoruz. altı kardeş yan yana sıralanacaktır. En büyük kardeş bir uçta, en küçük kardeş diğer uçta olmak üzere kaç farklı şekilde sıralanabilir diyor. O halde büyük kardeş bir, iki, üç, dört, diğer dört kardeş ve küçük kardeş olmak üzere bu sıralama gerçekleşebilir. Burada şu görmüş olduğunuz dört kardeş kendi arasında dört faktöriyel kadar sıralanacaktır. Büyük kardeşle küçük kardeş de kendi arasında iki faktöriyel kadar sıralanacaktır. Yani yirmi dört çarpı ikiden bu durum kırk sekiz farklı şekilde gerçekleşir. Ortada bulunan dört kardeş kendi arasında yirmi dört kadar farklı şekilde sıralanıyor. Büyük kardeş ve küçük kardeş uçlarda olacağı için ya bu tarafta büyük, diğer tarafta küçük kardeş olacak veya bunlar yer değiştirecek. Bu şekilde yirmi dört çarpı ikiden kırk sekiz farklı durum elde edilmiş olur diyoruz. üç evli çift yan yana sıralanacaktır. Evli çiftler daima yan yana olmak üzere kaç farklı şekilde sıralanabilir diye bir sorumuz var. Evli çiftleri yan yana çizmiş olalım şu şekilde. Ve bunları birbirine bağlayalım. Çünkü bunların birbirinden ayrılmaması gerekiyor. Şu anda elimizde bir, iki, üç tane eleman var. Bu üç eleman kendi içerisinde üç faktöriyel kadar sıralanmış olur. Bir de evli çiftler, yani bağladığımız bu evli çiftler kendi aralarında iki faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel kadar sıralanacaktır. Yani sonuç altı çarpı sekiz, kırk sekiz olarak bulunur diyoruz. Çarpı